Bugün sizinle birlikte Kafa Topu iki oynayacağız. Arkadaşlar. Ee,
Ben Ercan Taner. Haydi şimdi başlayalım. Gösterilen alana ilerle. Şimdi de geriye doğru ilerle. İşte bu.
Arkadaşlar ben
Şimdi iyi gidiyorsun.
evet.
İlerle ve topa şut çek. İşte gol. Olsun. Bu maçı alacaksın.
Arkadaşlar
Harika. O nasıl gol öyle? Şimdi de yerden şut çek.
yerden
Süper. Harika bir gol. Şimdi bir antrenman maçı yapalım. Bakalım ne kadar yeteneklisin.
ne kadar yetenekliyim.
ya o arada ben oynasam şu anda eee seninle arkadaş olabilir miyim?
Ne güzel bir şut. Sorun değil. Sonraki gol senin.
Evet. Bunun ben ne bot oynuyorum arkadaşlar ya.
Fırtına gibi esiyorsun. İşte gol.
Adam dövmek suç mu ya? Yani suç.
O nasıl gol öyle?
Dostlar sakın siz yapmayın öyle şeyler.
Aa, hapis cezası var ya.
Harika bir gol. Harika bir maç oldu. Efsane olma yolunda ilk adımı attı.
dört bir. Arkadaşlar bakıyoruz. Bu Türkiye'li. Türk iş rakip geldi arkadaşlar.
Süper güçleri kullanmak için iki süper güçten birini kullan.
Bayağı mükemmel atıyorum ha. Hop. Hop. Neyse. Güzel kazandık arkadaşlar.
Harika. İlk maçını kazandın.
beş sıfır.
Açıyoruz. Arkadaşlar başladık. Ben kardeşim Haaland galiba bu arkadaşlar. Aa, yukarıdan şöyle güzel. Oo, bir tane daha oldu. On sıfır yeniliyor başladı.
Arkadaşlar yaptık.
Neyi yaptın?
Ee, on bire üç.
Harika. İlk maçını kazandı.
on bire üç yani. Reklam arası. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Şimdi ana menüye çıkacağız. Ya burada ayarlar yok mu ya? Şuraya bakalım. Hiç gerek yok. Tamam arkadaşlar. Müziği kapatalım. Şimdi bir tur daha girelim. Bakalım. Arda Güler. Mu Bakın arkadaşlar.
Nerede?
Mucize çocuk. Arda Güler. O Tony Klein.
Ne?
Arkadaşlar adam adam galiba. Ne?
Ne?
Ya abi ya. Pat. Hayır, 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 hayır.
Ne oldu?
Arkadaşlar çok kötü bir maç geçiriyorum. Abi ya, hocam tuş basmadı, tuş.
Hmm. Tuş mu basmadı?
Evet tuş. Oo, beraberlik. Geri döndük.
Gitme.
Hayır. O kendi kalesine. Arkadaşlar kol bozuk dedim çünkü gerçekten bozuk. Mükemmel gol.
Abi çok pis zorlaştı. Wow, monkey. Oh, mükemmel kafa. Oh, mükemmel gol. Kazandık arkadaşlar.
İyi.
Arkadaşlar burada bitiriyorum. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.